Kıymetli Homo sapiensler ve telefonunun ekranından beni izleyen, evrimini tamamlama aşamasında olan diğer insansı türler, cumartesi analizlerime hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere 3 adet ülke maçlarının gol bahislerinden ve diğer benim bildiğiniz gibi her zaman sizlere yayınladığım alt lig analizlerini sizlere yorumlayacağım arkadaşlar. Ondan önce bundan yaklaşık 3-4 gün önce en son video atmıştım. Bu video attığım günde, en son attığım günde hemen hemen full çekmiştik. Sadece Almanya-Fransa maçının KG'si gelmemişti. Diğer bütün bahislerimiz gelmişti arkadaşlar. Şimdi İspanya-Polonya karşılaşmasından gollü bir maç beklemiyorum arkadaşlar. En fazla bu karşılaşmada 3 gol çıkacağını öngörüyorum. O yüzden 1.30 orandan sizlere 3.5 alt olarak önereceğim arkadaşlar bu karşılaşmayı. Portekiz Almanya maçından karşılıklı gol bekliyorum. Her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. Tabi Almanya'yı son Fransa maçında çok da iyi görmedim ama yine de burada artık Portekiz'e de gol atacaklarını düşünüyorum. Portekiz'in de Almanya'ya karşılık vermesini bekliyorum. Bence buradan bir karşılıklı gol çıkar arkadaşlar. Macaristan Fransa karşılaşmasından da 2.5 üst bekliyorum. Ben Macaristan'dan gol bekliyorum arkadaşlar Fransa'ya karşı. Fransa'ya bir gol atmasını bekliyorum. Fransa'da zaten 2-3 tane atmasını tahmin ediyorum bu maçın. 2.5 üste gitmesini, belki Fransa da tek başına üst yapar. 2.5 üst olmasını bekliyorum arkadaşlar. Diğer alt lig analizlerimize gelince Sapporo Oita Trinita karşılaşmasında bariz bir Sapporo galibiyeti bekliyorum. Ben burada Sapporo'nun rakibini rahat bir şekilde zorlanmadan yenmesi gerektiğini düşünüyorum. 1.50 oranı var. Bence gayet makuldür arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Gomel Isloch karşılaşmasında ev sahibinin 2 gol atmasını bekliyorum. Direkt Gomel galibiyeti almak yerine Isloch'tan da gol bekliyorum. O yüzden eğer zaten Gomel'in kazanması için 2 gol atması gerekir Isloch'tan gol beklediğime göre. O yüzden ev 1.5 üst 1.38'den bence idealdir arkadaşlar. Gomel bu aralar gol yollarında çok formda. Isloch da gollüyor arkadaşlar. Bence ev 2 gol atar bu karşılaşmada. Travakers Skövde karşılaşmasından da maç sonucu 1 bekliyorum arkadaşlar. Skövde'yi beğenmiyorum. Diğer daha önceki verdiğim bahislerde de değerlendirmiştim bu Skövde'den. Bir yol olmaz demiştim. Yine şu Tvakers'in Skövde'yi yenmesini bekliyorum. 1.47'de oran açmışlar. Bence o da gayet yeterli bir orandır.
Trollhättan'ın da burada arkadaşlar Osterlen'i yenmesini bekliyorum. 1.75 gibi şahane bir oranı var. Trollhättan çok formda. Bence Osterlen'i burada çok rahat yenmeleri gerekir. Neden bu kadar yüksek oran açtıklarını anlamadım. Kaçaktan oynayan arkadaşlar ne olur ne olmaz. 0-2 çifte şans olarak değerlendirebilir bu karşılaşma. Oranlı yüksek karşılaşmalardan pislik çıkma ihtimali yüksektir biliyorsunuz. Biz ne kadar burada derin kaynaklara ulaşabilsek de bizden çok daha derin ulaşabilen bahis analistleri var arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. Daha önce bahsetmiştim sizlere yani. Onlar direkt oyuncu oyuncu takip ediyor. Şu bizim normal bahisçinin yayınını zor bulduğu şeyleri, takımları arkadaşlar. Boston River'da arkadaşlar gerçekten lige çok kötü başladı. Nasyonel, bildiğimiz Nasyonel ve lige iyi başladılar. Burada Nasyonel favori arkadaşlar. Deplasmanda olduğu için tabi biraz daha yüksek oran açılmış 1.40. Normalde açılacak oran burada 1.20 falandır. Bence 1.40 oran değerlendirilmeye müsaittir arkadaşlar. Deplasmanda da olsa Nasyonel'in burada bir 3 puan bırakma ihtimalini oldukça zor görüyorum ben. En az 2 gol atmasını bekliyorum. Eğer illegalden oynayan kardeşlerim varsa Nasyonel'in 2 gol atarını da değerlendirebilirler. O daha da banko olur. Onu sizlere söyleyeyim. Guarini Ponte Preta karşılaşmasında da Ponte Preta arkadaşlar bence bir gol atacaktır. Oranını değerli bulduğum için aldım bu karşılaşmayı da. Ponte Preta'nın Guarani'ye bir golü olduğunu düşünüyorum ben. Son olarak da Operario'nun Cruzeiro'ya bir gol atmasını bekliyorum. Bu iki gol yemez karşılaşmasını gerçekten gol atar karşılaşmasını özür dilerim. Oranlarını cazip bulduğum için değerlendirdim. İddaa bile böyle 1.42 1.45 oran açtıysa normal yurt dışı sitelerde bu oran 1.60 1.70'tir. Bence bu iki takımın da gol atarı bu oranlardan değerlendirilir arkadaşlar. Sizlerin de değerlendirmesini tavsiye ederim. Tabi birkaç gündür şeyde yokum. YouTube'da yokum. Analizlerimi pek çok arkadaş sormuş. Kardeşlerim 2-3-4 gündür denizdeydim. Tatil yapıyordum. Bizim de artık tatile ihtiyacımız var. Bir boşluk bulmuşken gittim tatil yaptım biraz arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Özellikle yazın sıcakları gelmeden denize gidiyorsanız bu mevsimde gitmeniz herkesin şeyi nedir arkadaşlar. Bence gayet şu anda tam gidilecek zamanlar arkadaşlar. Çok sıcakta gidince de tadı olmuyor. Şu anda havalar da Akdeniz'de güzel. Ha, tatil yapılacak zamanlar. Sizler de artık şu <laughs> vereceğim karşılaşmalardan tatil paranızı çıkarıp umarım tatile gidersiniz arkadaşlar.
Onun harici ne diyecektim? Bakın arkadaşlar. Bakın ben size şu maçları şu oranlardan vermişim. Yurt dışından oynayan kardeşlerim bu maçları en banko şekliyle değerlendirsinler. Mesela ben Gumel'e ev 1.5 üst demişim. Direkt 1.5 üst alsınlar. Maç sonu 1 dediğime 1-0 çifte şans alsınlar. Bakın bunu yurt dışından oynayan kardeşlerim için söylüyorum. En banko şekliyle oynayın, sürekli kazanın arkadaşlar. Önemli olan burada kazanmayı alışkanlık haline getirmek. Önemli olan sabır. 1.10, 1.15, 1.20 demeyin. Oranı beğenin arkadaşlar. 2 tane 1.15 yapar size 1.35. 10 gün üst üste tutturursunuz, yapar size bilmem kaç oran. Hani anca bahis şirketlerini ancak bu şekilde alt edersiniz. Yoksa tek maça 2 oran kazanmışsın. Bir kazanırsın, 2 yatarsın, 2 kazanırsın, 1 yatarsın. Bir randıman alamazsın. O yüzden her zaman için bakın ben size burada genel olarak ipuçları veriyorum. Aslında bunları direkt skor olarak da önerebilirim. Ama benim size burada anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar, kazanmayı alışkanlık haline getirmek. En bankosu neyse onu alıp çıkmak, yeşili yakmak. İki maç bir araya getirmek, 1.25'i, 1.30'u, 1.35'i cebinize koymak. Bakın bunu yüksek para basanlar için söylemiyorum. Düşük para basanlar için de aynı şeyler geçerli. Kasa katlayanlar için de aynı şeyler geçerli. Yakında kasa katlama serimiz başlayacak. O zaman da aynı şekilde düşük oranlardan 1-2 maç üst üste kombinleyip yayınlayacağız arkadaşlar. Yine yaptığımız gibi 10-15 gün, 20 gün üst üste gitmeyi düşünüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.